Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, eski bir kabadayı anlatıyor. Onlara, baba, kabadayı, denilir, hepsi de isim isim bilinirdi. Çek-senet tahsilatı, ihale paylaştırma, kumar, gazinoların korunması, gazino ilan ve reklamları gibi konularla uğraşırlardı. Polisle asla karşı karşıya gelmez, hatta onları görünce düğmelerini ilikler, saygıda kusur etmezlerdi. Şimdi seksen iki yaşında ve bir dönem İstanbul'un namlı kabadayılarından olan isimle onların dönemini, bugünkü olayları konuştuk. İsmini açıklamamamı rica etti. Sohbetten aldığım notlardan bir bölüm aktarıyorum. Mafyayı servetinden ölçersin. Durumlar yine aynı ama şimdi memleketimizde, hatta bütün dünyada da yaşam tarzı değişti. O gün ne vardı Türkiye'de on tane yirmi tane insanın ismi konuşuluyordu. Yok işte o kabadayıdır, yok yeraltı dünyasında mafyadır, deniliyordu. Gerçekten kimsenin bir alakası yoktu mafyalıkla yeraltı dünyasıyla. İnsanların normal yaşamları vardı. Bir insanın mafya olmasını servetinden, mal varlığından ölçersin. Bu adam nereden kazanmış, nasıl bu imkanlara kavuşmuş ya da gerçekte bu imkanları var mıdır, yok mudur? Güçlü insan olması, belli güçlerden destek alması gerekir. Günümüzde yaşam tarzı değişmiş. Eskiden olanla, günümüzdeki arasında çok fark var. Şimdi teşkilat kuruluyor, herkesin yanında üç yüz ila beş yüz kişi, en küçüğünün yanında elli ila yüz kişilik kadro var. Yani gerçekten mafya oluşturuluyor ve bir takım ciddi şeyler yapılıyor, ciddi kavgalar veriliyor. Yani bunlarla, bizim dönemimizin bağdaşır, konuşulur bir yanı yok. Cezaevinde şişlendim. yirmi dört yıl hapis cezası almıştım. Daha önce yattığım İzmir ve Zonguldak cezaevlerinde disiplin vardı. Devlet cezaevine tamamen hakimdi. Oralarda uyuşturucu hap, esrar olmazdı. Zonguldak cezaevinden Elazığ cezaevine gönderilmiştim. Elazığ cezaevi uyuşturucu suçlarının adeta merkeziydi. Kumar oynatıyorlar, hatta içeride esrar yapılıyor ve satılıyordu. Cezaevinde yedi yüz elli mahkum vardı. Benim cezaevinde sözüm geçerdi, o yüzden müdürün yanına, idareye rahatlıkla gidip geliyordum. Müdüre, bu hapishane batıyor kardeşim. Millet yatağını, ekmeğini satıyor. Bunlarla mücadele edin, dedim. O zamanki yetkililer, boş ver, bırak uyuşsunlar. Biz başa çıkamıyoruz, dedi. Gardiyanlar içeriye giremiyordu. Cezaevinde saygınlığım, biraz da gücüm var. Mahkumlarla toplantı yaptım, bundan sonra burada esrar satılmayacak, kumar oynatılmayacak, dedim. Kumar oynatan, esrar satılan diğer koğuşlara da akşam müdahale ettik. Cezaevinde büyük bir olay çıktı. Olay sırasında birisi beni arkadan şişledi. Şiş, karaciğerime saplanmıştı. Benim tarafımı ve onların tarafını tutanlardan yirmi kişi de yaralanmıştı.
Döndüğümde, beni oradan Van cezaevine gönderdiler. Tekrar Elazığ'a dönmek için mücadele ettim ve sonunda gönderildim. Ancak, savcı cezaevinin düzenini bozduğum gerekçesiyle beni Adıyaman'a gönderdi. Gittim Adıyaman'a. Oradan akıl hastanesinden rapor aldım ve yeniden Elazığ'a dönebildim. Cezaevinde düzeni sağlamak için ayaklandık. Esrarı, kumarı bitirdik. Mafya sokakta değil. Bugün insanların profili, yaşam tarzı değişmiş. Uyuşturucu haplar kullanılıyor. Bu yüzden de suç oranları giderek artıyor. Bu konuyu bakanlıkların, sivil toplum kuruluşlarının birlikte ele alması lazım. Mafya, sokakta değil, tepede olur. Bizim zamanımızda polise, jandarmaya en küçük bir saygısızlık olmazdı. Polis telefon ettiğinde gider, karşılarında düğmemizi iliklerdik. Bu devlete olan saygımızdandı. Bugün ise bunlara aldırmayan yeni nesil var. Unutmayalım, en güçlü mafyada olsa, devlet ezip geçer. Ancak, bunlara yol verildiğinde önünü kesmek mümkün olmuyor. Madde bağımlısı olanlar suç işliyor. Aklı başında olan, onların işlediği suçları işlemez. Mafya giderek örgütleşiyor. Bugünkülerin kabadayılıkla uzaktan yakından alakaları yok. Bizim zamanımızda birisi içki içtiğinde etrafa kokusu yayılmasın diye ağzını çalkalayıp gidiyordu. Yani insanlara saygı vardı. Bir yıl hücrede kalınıyordu. Geçmişte cezaevi koşulları çok ağırdı. Örneğin on beş yılın üstünde ceza alanlar, cezasının bir yılını hücrede geçiriyordu. O süreçte kimyaları bozuluyor, bir daha aynı cezayı çekmemek için çok dikkatli oluyorlardı. Daha sonra infaz yasasındaki değişiklikle hücrede bir yıl kalma zorunluluğu kaldırılmıştı. Cezaevi, mahkumu yeniden topluma kazandırmak içindir. Ama bizdeki cezaevi sistemi içeriye gireni adeta suç makinesi haline getiriyor. Oysa, yurt dışındaki cezaevlerinde yatan, orada ıslah edilmiş olarak tahliye ediliyor. Polisle arası iyi olan makbul sayılmazdı. Atilla Aytekin Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı döneminde, Babalar Operasyonu yapıldı. Ben de gözaltına alındım. Hayali ihracatla suçlanan Ertan Sert, Turan Çevik benim yazıhaneme gelirdi. Hatta bir seferinde hayali ihracat konusunda bilgi almak için milletvekili Cüneyt Canver ile Fikri Sağlar da geldi. Benim yazıhanemde buluştular, konuştular. Operasyonun ardından basında, hayali ihracatın arkasındaki baba aranıyor, haberleri yapıldı. Bu kişiler yanıma gelip gittiği için o dönemin büyük bir il emniyet müdürü, hayali ihracatın arkasında benim olduğumu söylüyor. Polis beni arıyor. Bizde, polisle arası iyi olan, makbul adam sayılmaz. Kabadayı da suç işlemez, insanlara yardım eder.
Arandığım dönemde, dönemin İstanbul Emniyet Müdürünü telefonla aradım, iki gün sonra gelip kendisine teslim olacağımı söyledim. İzmir'e götürülecektim. Kendisinden kelepçe vurulmamasını, mümkünse uçakla İzmir'e götürülmemi istedim. Sağ olsun beni İzmir'e uçakla gönderdiler, kelepçe de vurmadılar. Konuşurken bir, ah, çekti. Ardından, anlatacak çok şey var ama artık bunlar bizimle mezara gider. Türkiye'de bizim dönemimizdeki kabadayı, baba kalmadı. Şimdi bambaşka durumlar var. Biz asla uyuşturucuya bulaşmadık, bu işi yapanlara engel olduk. Biz, şimdikiler gibi hiç olmadık, dedi. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?